Botoksla kaşlar kalkar mı?
Bu talep çok fazla geliyor hastalardan, kaşlarımı kaldırır mısınız hocam diye. Evet, kaşları kaldırabiliyoruz ama burada hastanın ne kadar kalkmasını istediği önemli. Kedi gözü e, diye geçer. Bu daha çok iple yapılabilen bir işlem. Bu etkiyi çok fazla botoksla görmemiz mümkün değil. Ama e, doğru dozlarda, doğru anatomik bölgeye işlem yaptığımızda evet kaşları biraz kaldırıp hastayı mutlu edebiliyoruz. E, kaşları kaldırırken aslında e, miktarı da ayarlamak önemli burada. Bazen mister Spock görünümü dediğimiz, eğer e, toksini doğru dozda kullanmazsak kaşlarda böyle hafif uzaylı görünümü elde edilebiliyor. O da şaşkın, e, tuhaf bir görünüme sebep oluyor. O yüzden e, kaşı kaldırabiliyoruz evet ama dozu çok önemli bence.